Tam yaz mevsimi herkes tatile çıktı derken sızıntılar bir bir arka arkaya geliyor. İşte S26'nın sızıntıları, iPhone 17'nin sızıntıları derken PlayStation durur mu dedi ulan benim de bir sızıntım var ve PlayStation 6 ile alakalı da güvenilir sayılabilecek kaynaklardan da bayağı bir şeyler geldi. Genel olarak her zaman böyle sızıntılar vermeyen kaynaklardan olunca herkes şöyle bir önüne ilikleyip acaba ne oluyor diye bakmaya başladı. PlayStation 6 geliyor ama kaç tane? Aslında bu sızıntı meselesi yeni değil. Hatırlarsanız PlayStation 4'ten 5'e geçerken de ortalık sızıntılardan geçilmiyordu. Hazır o kadar komikti ki abi, yani böyle bir tasarım olmayacağı zaten çok aşikardı ama sızıntı diye piyasaya veriyorlardı. Hatta bir dönem konsolun V şekilli bir tasarımı olacak diye de başka bir dedikodu çıkmıştı. Neyse sonra ne oldu? Bildiğiniz beyaz büyük bir kutu çıktı. Yani bu sızıntıların çoğu sadece birer hayal ürünü oluyor. Ama yine de insanı işte heyecanlandırmıyor değil. İşte bu yüzden PlayStation 6 sızıntılarına da temkinli yaklaşmak lazım. Bak şimdiden söylüyorum. Sonra abi bak böyle söyledi de böyle çıktı demeyin. Bunlar sadece bir sızıntı. Ama bu sefer biraz güvenilir kaynaklardan da olması evet insanın kafasında bir tik atmıyor değil. Şimdi bu Xbox Series S olayından başlayalım önce. Bayağı bir kafayı karıştırıyor. Bak hatta burada Xbox Series S, arkada Xbox'ta oyun yüklüyorum. Yani birazcık böyle tezat bir durumda var. PlayStation anlatıyorum. Arkada Xbox'ta oyun yüklüyorum ama şimdi Microsoft bu Xbox Series S konsolunu yaptı. Evet bizim gibi ülkelerde Game Pass olayı da hani makul fiyatlı oyun oynama sistemleri olduğu için bayağı bir sat. Ama Microsoft bu durumdan aslında pek de memnun değil. Niye? Çünkü yurt dışında milletin zaten parası var. Direkt güçlü konsola yöneliyor. Yani Series S biraz daha ikinci konsol gibi ya da çocuğa alalım da oynasın işte bir karne hediyesi konsol istiyor. Alalım kafasında alınan bir konsol oldu. Bu da aslında işte Microsoft'un çok istediği bir strateji değildi. Asıl sıkıntı neydi? Geliştiricileri çok bunaltıyordu. Mesela GTA 6'nın Series S'te nasıl çıkacağı hala bir soru işareti. Arada muhabbetlerimizde biz de düşünüyoruz ya bu. Acaba oyunlar gerçekten Series S'te kısıtlanıyor mu diye. İşte Microsoft ve oyun yapımcıları da muhtemelen bu düşük sistemli konsola oyunları uyarlamak için yorulmuş olacak ki yeni nesilde artık Xbox Series S gibi hani bir alt model olan Xbox'ı çıkartmaktan vazgeçti. Şimdi nereden geleceğiz bu konuya? Sony tarafına bakıyoruz. Lan Sony yapıyor şimdi de bunu. Yani Xbox Series S gibi bir alt model PlayStation daha geliyor olabilir. En enteresan söylentilerden biri de taşınabilir PlayStation 6. Tamam el konsolları fena değil. Dünyada iyi gidiyor. Ama sen bunu daha önce PSP ve Vita'da denemiştin. Pek de olmamıştı. Söylentilere göre bu konsolun istasyon modu olacakmış. Yani Nintendo Switch gibi hem elde oynayacaksın hem de bir DAC'a takıp televizyonda da oynayabilecekmişsin. Şimdi burada bir mantık hatası var bence. Bir yandan 3 tane konsol çıkarıyorsun. Biri güçlü, biri ucuz, biri de taşınabilir ama ucuz konsolun performansı neredeyse taşınabilir konsolla aynı olacak diyorlar. O zaman ben niye ucuz konsol alayım ki abi? Gider taşınabilir olanı alırım. Televizyonda oynarım hem de dışarıda oynarım. Tamam el konsolunun biraz daha ucuz olacağı söyleniyor ama arada da çok da büyük bir fark olmayacak. Bu durum benim de kafama takıldı. Gerçekten bu olacak mı merak ediyorum. Gelelim işin en sıkıcı ama en önemli kısmına. Şimdi PS6'da oyunun içinde 8K performansı hedefliyorlar. 8K monitörler, 8K televizyonlar. Yani düşün sadece bir PlayStation 6 almakla bitmiyor. Bunun gücünü görebilmek için işte bir 8K televizyon da alman gerekiyor falan. İşte burada olay biraz çıkmaza giriyor abi. PlayStation 6'nın satışını güçleştirecek şeylerden biri de bu. İnsanların bir ekosistemi değiştirmesi. Yani ekosistem derken PlayStation alacak zaten bir dünya para.
Abi tam performans alamadıktan sonra niye PlayStation 6 alayım, PlayStation 5 alayım diyenler çok fazla olacak. Veya PlayStation 5 Pro'da kalayım alayım diyenler olacak. Yani birkaç senede böyle bir sürüncemede gider bu iş. Teknik detaylara girersek de PlayStation 6'da AMD Zen 5 işlemci ve RDNA 5 grafik mimarisi bekleniyor. Bu ne demek? Ekran kartı gücü öyle artacak ki oyun içindeki karakterin yüzündeki kılcal damarlar bile görülebilecekmiş yani. Öyle diyorlar. SSD hızının artacağı da en çok konuşulan konulardan biri. PlayStation 5 ile beraber yeni nesil konsol muhabbetiyle oyunların hızlı açılışına alıştık ama PlayStation 6'da bu hız daha da artacak. Yani neredeyse oyun açılış ekranı diye bir şey kalmayacağı söyleniyor. İşte tıklıyorsun, tak, direkt oyundasın. Ya çok güzel geliyor. Olmaz gibi de gelmiyor. Bence bu olay olabilir yani. PlayStation her zaman kendi yolunda ilerleyen bir firma. Bunu zaten biliyoruz ama Xbox'la olan rekabetleri de hani pek de bitmiyor. Evet, PlayStation bence daha önde ama Xbox'lar her zaman onun takibinde olan bir konsol oldu. Microsoft'un elinde yapay zeka ve bulut bilişim gibi kozlar var. PlayStation 6 ile beraber Sony'nin hani bulut oyunculuğuna da daha çok yatırım yapacağı söyleniyor. Evet, Game Pass gibi bir kütüphane kurdu, artık bu tarz bir hizmet veriyor ama sanki hani böyle GeForce Now'dan da falan biliyoruz ya, kendi sistemin olmasa bile oynayabiliyorsun. Bu tarz bir sisteme de geçilebileceği belki söyleniyor. İşte orada da artık şey kalacak abi. Hangi konsol alayım da işte hangi servise abone olayım gibi olacak. Çünkü muhtemelen arkasından Xbox da girecek. Firmalar da ışığı gördüğü zaman burada bir oluşum yaratmaya, bir markalaşmaya gidebilir. Ortalık bu kısımda da birazcık rekabete dönüşecek gibi gözüküyor. Oyunlara gelirsek söylentilere göre en bomba iddia Spider-Man 3. Yani yeni bir Örümcek Adam oyunu. Zaten abi yeni bir PlayStation çıkacaksa oğlum yaz oraya bir Spider-Man 2, bir Spider-Man 3, bir Spider-Man 4 böyle gidiyor artık. Bir de bak benim dikkatimi çeken söylentilerden biri de yeni bir Uncharted oyunu gelebilirmiş ama başrolde Nathan Drake olmayabilirmiş. Abi Nathan Drake olmadan bir Uncharted olur mu? Bence olmaz. Adını değiştirin, başka bir oyun koyun abi adını. Olmaz o iş yani. Geldik en can alıcı noktaya. Fiyat ve çıkış tarihi. Sızıntılar diyor ki konsolun 2027'nin sonunda çıkması bekleniyor. Yani daha 2-3 sene var ama fiyatlar işte o kısım biraz daha acımasız, özellikle bizim ülkemizde. Tahminlere göre PlayStation 6'nın kendisi 550-700 dolar aralığında olacak. Taşınabilir konsollar ise 400-500 dolar arasında ve ucuz PlayStation 6 S modeli ise 300-400 dolar aralığında olacağı söyleniyor. Yani gerçekten PlayStation 6S diye bir şey olacak mı bilmiyorum ya. Bence bir prestij kaybı gibi bir şey de yani bu Sony için. Sanmıyorum böyle bir şey yapacaklarını ama bakacağız. Ya bir de şu var, Pro modeller var <laughs> bildiğiniz gibi PlayStation Pro işine de bayılıyor. Şimdi ana konsolun Pro'su gelecek, bir de taşınabilir konsolun OLED'i Pro'su bilmem nesi çıkacak. O ucuz modelin de bir Pro'su olur artık. Anlamıyorum yani, bir nesilde 3 tane konsol çıkarıyorsun. Sonra bunların Pro'larını, Plus'larını bilmem nelerini çıkaracaksın. Toplamda 7-8 tane konsol olacak. Ne alacağımızı şaşıracağız. Bol bol bir rehber videosu, bol bol hani inceleme, detaylar, teknikler falan bizleri bekliyor gibi duruyor arkadaşlar. Yani sonuç olarak PlayStation 6'ya dair sızıntılar evet heyecanlandırıyor. Benim fikrim şu ki PlayStation 6 çıktığında yine heyecanlanıp almak için sıraya gireceğiz. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde odur olayı var ya. Evet abi, ben küçükken de oyun oynamayı seviyordum.
Geldim, <laughs> büyüdüm, <laughs> 40'ıma yaklaştım. Hala oyun oynamayı seviyorum. Dolayısıyla bu çok değişen bir ruh değil. Oynamaya devam edeceğiz. Artık bakalım önümüzdeki süreç bize neler gösterecek ama en azından kulağımıza şimdi ağzımıza bir parmak bal çalındı. Biraz daha da süremiz var. Yani hala da PlayStation 5 ve Pro bence alınmaya devam edebilir. PlayStation 6'yı bekleyelim mi abi sorular için bence henüz çok erken. Evet, eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen şuradan bir beğeni yapıp yorumlarda birkaç bir şey yazarsanız çok sevinirim. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunla kalın.